<laughs> Bugün mutlaka başaracağız. Bu hırsız siyasetçileri de göstereceğiz. Patlama olduğunda havaya uçacaklar. <laughs>
Vakit çok az. Ya şimdi ya da asla.
Ölseler iyi. Zaten hepsi bir gün ölecek. Ama asıl eğlencelisi patlamadan sonra kan revan içinde bağırmaları olacak. <laughs>
Yangın!
Hey,
Yangın!
Yangın çıktı.
yangın!
İmdat!
İmdat!
Hadi hadi
Yardım edin!
Yangın var!
söndürelim hadi.
Yardım edin!
Adam yangın çıkardı.
Adam yangın çıkardı!
Hadi çıkalım buradan hadi.
O adam yangın çıkardı.
O çıkardı yangını!
Olamaz.
A- Alo? Evet anne.
Evet Mehek, söyle.
Özür dilerim anne. Benim yüzümden sen gelemedin. Aa, şöyle yapabiliriz. Ben öğle yemeğine eve geleyim. Sen de herkesi görmeye buraya gel. Niv'in başında biraz ben olurum. Tamam mı?
Böyle bir şeye gerek yok kızım. Sen aklını işine ver. Bu iş evi birbirine katmıştı. Sen Niv'i merak etme. Ben onun yanındayım. Hem zaten ilacını aldı, yemeğini yedi. Öylece uyudu kaldı işte.
Anne biliyor musun? Ekip büyüdükçe işler de artıyor. Yoksa Niv'in başında olmanı asla istemezdim. Kendim kalırdım. Üzgünüm.
Hadi ama kızım. Kızım Niv senin için öz oğlundan farksız biliyorum. Çünkü sen onu Tanrı'nın sana verdiği bir hediye olarak görüyorsun.
Kızım, senin kalbin güzel. Hep böyleydin sen.
Ben her şeyi senden öğrendim anne. Senin Şorya'yı evlat edinmeni örnek aldım ben. İnsan öz oğluna bu kadar sevgi ve özen göstermez. Şorya'yı o kadar seviyorsun ki. A- anne şey, Niv'in ilaçlarını komodinin üzerine koymuştum.
Hı hı.
Affedersin. Ne yapıyorsun? Niye aldın onu? Kim istedi onu?
Mehek.
Alo?
Sen işlerle ilgilen. Ben senin evin durumundan haberdar ederim.
Tamam anne, ben seni sonra ararım. Hoşça kal. Hmm. Nalini, neden sürekli susuyorsun? Sorduğum şeye cevap ver. Blender'ı nereye götürüyorsun? Aklın başında mı senin? Blender bize burada lazım. Nereye götürüyordun söyle. Kimseye bir şey demeden götürüyordun. Şimdi de geri mi bırakıyorsun? Neden sorabilir miyim?
Bu blenderda bombanın kabloları var. Ne yapacağım?
Konuşsana.
Ah, hanımefendi, acil durumlar için ekipmanları bir kez daha kontrol edeyim diye düşünmüştüm. Bu blenderda zaten düzgün çalışmıyor. O yüzden çalıştırıp bir bakmak istedim.
Tamam. Şöyle yapalım. Hemen bakalım. Bakalım çalışıyor mu? İçimizde hiç şüphe kalmasın.
Ah, e, e, çalışıyor bu. Ben diğerlerini kontrol edeyim.
Siz atıştırmalıklara başlayın. Ben hemen geliyorum.
Hiç param yok. Bu halimle kimse bana para da vermez. Nasıl gideceğim oraya? Bayım, birini aramam gerekiyor da telefonunuzu verebilir misiniz? Lütfen bayım, çok acil telefonunuz lazım lütfen.
Hırsızlar yeni yollar bulmuş. Şuna bak.
Bayım beni bir dinleyin ama lütfen. Ben... ben... Hanımefendi lütfen, lütfen beni bir dinleyin. Ne olur. Telefonunuzu verin lütfen. Birini aramam gerek. İnanın bana ölüm kalım meselesi bu. Lütfen. Ölüm kalım meselesi lütfen.
Ah! Ah! Ah!
O alçak kaçmış.
Hadi beyefendiyi arayalım.
Hayır. Eğer beyefendi bizim böyle bir hata yaptığımızı öğrenirse bizi asla yaşatmaz. Onu yakalamamız gerek. Yakaladığımızda diğer bacağını da kırarız. Bir daha kaçamaz. Hadi. Şu kapıdan çıkalım hadi.
Gidelim.
Bayım, saat kaç?
Tam yedi.
Patlama yirmi altı Ocak sabah sekizde olacak.
Patlamayı saat sekizde yapacaklardı. Tam bir saatim var. Bayım, yardıma ihtiyacım var. Bakanın yanında olmam gerek. Lütfen bana yardım edin, lütfen.
Senin orada ne işin var? Seni oraya almazlar bile. Hadi yürü.
Bayım.
Bayım, buralarda siyah gömlekli bir adam gördün mü? Başında yara vardı. Düzgün yürüyemiyordu. Gördün mü?
Bir adam vardı. Başı yaralıydı.
Evet, evet gördüm.
Hey, gel buraya. Biliyormuş. Evet. Nereye gitti?
Şöyle...
Siz görevin üzerinize düşen kısmını bitirdiğinizde ben son hamleyi yaparak bu görevi tamamlayacağım. Unutmayın, saat sekizde herkes hazır olsun.
Arvind, sana önemli bir şey söyleyeceğim. Gel şöyle.
Nalini nereye gitti? Hiç görünmüyor.
Bu plan işe yaramayacak gibi. Arvind, bu Mehek sürekli işime karışıyor. Her şeye burnunu sokup duruyor. Ne yapacağım bilmiyorum.
Saçmalamayı bırak. Delirdin mi sen?
Bir şey yapıp Mehek'in dikkatini dağıtmam gerek. Yoksa görev tamamlanamayacak.
Ne işiniz var burada Bay Tivari?
Başbakan'a bir şey götürüyorum. Ben ondan geldim. Ver bakalım, bir tane de ben alayım.
Başbakan bakanın yanında oturuyor.
Burada uzun boylu bir adam gördün mü?
Görmedim.
Bakın, şu araca saklanmış olabilir. Gelin bakalım.
Bayım, bir siyah gömlekli adamı şu tarafta görmüş.
Gel. Hadi gidelim.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.